Yılın en başarılı kurye hizmetleri markası ödülü. Türkiye'de 600 acente ve 3200 kurye ile hızlı teslimat hizmeti veren AGT Hızlı Kurye Hizmetleri firması yılın en başarılı kurye hizmetleri markası ödülüne layık görülmüştür. Genel Müdür Fırat Siller'i alkışlarla sahneye alıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Tebrik ediyorum. Ödülünüzü takdim edeyim. Birlikte bir resim alalım lütfen.
Hemen bir iki cümle alalım sizden de.
Buyurun.
Bu güzel organizasyonda emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim. Sağlık çalışanlarına şiddete dikkat çeken bu organizasyonda bulunmaktan çok mutluyuz. Hepinize iyi akşamlar, teşekkürler.
Tebrik ediyoruz, alkışlarla uğurluyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz.